Sizlerle kanalıma hoş geldiniz.
Rahmetli dedem, anneannem, amcamlar hepsi bize toplanırlar.
Bugün sizlerle Minecraft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım.
Kalabalık sofraların da tadı bir başka oluyor tabii.
Şu reklamı atla, kapat.
Buyurun.
Lan.
Orhan hoş geldin.
Lan.
Merhaba, hoş bulduk. Merhabalar efendim.
Hoş geldin oğlum.
Çık oğlum.
Buyur.
Dur dur dur, hiç kalkma, hiç kalkma, rahatsız olma.
Çık ya.
Çay alır mısınız?
Ha.
Yok, teşekkür ederim.
Gir lan.
İyi gördüm seni.
He tamam.
Vallahi bana çok iyi bakıyorlar.
Girdik.
Sağ olsunlar, var olsunlar.
Survivor yapalım. Bir de arkadaşlar
Ağrınsızın oluyor mu peki?
İşte yani arada bir oluyor ama o da artık olsun, çok mühim değil ki.
buradaki açık şey ne derseniz onu da göstereyim.
Şu kahramanımız nerede?
Okulda daha var gelmesine.
Giriyor şu anda, gel. Giriyor.
Ben müsaadenizle.
İsterseniz bunda oynayalım. Kar bir yer, böyle kar yağıyor. Kar yağıyor. Birazdan olacak ha. Burası da böyle bir şey yani, merak edersiniz diye açtım.
Alo, buyurun.
Hemen çıkalım. <coughs> Aç, çık lan. Heh. Survivor yapalım. Evet, Survivor atla. Survivor dedik.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Bekliyoruz.
Sen gelmeden önce annemin meşhur kahvaltılarından bahsediyordum.
Bekliyoruz açılmasını. Arkadaşlar.
Aa, Sevim teyzenin kahvaltısı efsaneydi.
Açıldı.
Hiç unutmuyorum. Hatta biz o zaman üniversite son sınıfta mıydık?
Bir dakika ya.
Bir finallere hazırlanıyorduk.
Evet evet.
Bu evde deliler gibi sabaha kadar çalıştık. Bize bir kahvaltı hazırladı.
Şöyle.
Ben melemenciydim. Orhan da kuymağı çok severdi. Sabah erkenden kalkmış, hiç üşenmemiş, ikisini birden yapmış ayrı ayrı.
Arkadaşlar böyle farklı. Onu özellikle geliyorum.
Ana...
Arkadaşlar geri döndüm. Yaptım. Gördüğünüz gibi tavuk. Gelme buraya.
Allah Allah.
Şuradan birazcık.
Şimdi okuldan çıkmış olması gerekiyor.
Aa, şurada feci ağaç var abi. Bu ağaçları kesersek evimizi çok büyük bir ev yapabiliriz arkadaşlar.
Nerede kaldı ki bu? Ben bir arayayım.
Bir de sesim az gelebilir. <coughs> Şöyle. Kır kır kır.
Efendim hayatım.
Alo.
Şöyle.
Zeynep neredesin? Okul...
Bir tane crafting table yapalım.
Canım okuldan çıktım ben. Okuduk, şimdi öyle eve dönüyorum.
Şöyle.
Ne diyorsun sen Zeynep?
Niye haber vermiyorsun bana? Ben seni kaç saattir okul çıkışında bekliyorum.
Alalım. Öyle.
Hayatım yani sen bana okul çıkışında geleceğini söylemedin ki çalışıyorsun diye.
Şimdi kır kır kır.
Aracı servise bıraktım. İşim erken bitti.
Kır.
Ya, ama ben bunu nereden bilebilirim ki?
Kırıyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Tamam Zeynep. Neredesin? Yerini bana söyle, ben gelip alayım. Eve beraber geçelim.
Oh. Alalım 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 alalım.
Okulun iki durak aşağısında bizim kafenin oralardayım.
Tamam, bekle geliyorum.
Şöyle 10 tane odunumuz oldu.
Allah Allah. Ne oldu ki şimdi yani?
Biraz daha 20'ye kadar çıkartalım.
Niye burktu bu kadar?
Hatta 30'a kadar. Ondan sonra evimizi yapalım.
Burada bekleyeyim bari.
Erkut eve gelir söylemez.
Şöyle
Okulda işim biter onu da söylemezsin. Hayırdır ya, kimden ne saklıyorsun sen?
17.
Hadi iç kızım. Sakinleşirsin biraz.
Şu 3 ağaç daha, 3 ağaç daha kırarsak çok güzel olur.
Bıkmadım, usanmadım bununla uğraşmaktan. Daha ne istiyor hala? Ya ben böyle bir şey yapacağımı tahmin etmedim. Bu kadar çabuk olacağını tahmin etmedim sadece. Yani hiç vakit kaybetmemiş.
Şöyle.
O şeytan durur mu hiç kızım? Şimdi buldu ya bir açığımızı.
Bir de televizyon sesi gelebilir.
Peşini bırakmaz artık.
Ondan kusura bakmayın.
Yani ne olacaksa olsun artık. Ben artık çok yoruldum bu kovalamacada. Öyle deme kızım. Eğer borcu ödemezsek bu işin sonu hapse kadar gider maazallah.
Oh, alalım. Hemen şuraları da kıralım.
Ya bu kadar karamsar olmayın. İlla bir çıkış yolu vardır.
Şimdi 30 yapacaktık be.
Yani yapacak tek şey var, o da o parayı ödemek. Malum bizim durumlar da ortada.
Şunu da kıralım, 30 olsun.
Yine o kazanacak işte.
31.
Deli olacak. Ben de hapse gireceğim.
32 oldu.
Hayır Melek Hanım.
33.
Böyle bir şey olmayacak.
34.
Arzu istediğini başaramayacak.
35.
Ve siz de hapse girmeyeceksiniz.
36. Tam 40'a kadar çıkacağım ben.
Çünkü
37, 38, 39, 40.
bu davayı ben üstleneceğim.
4 tane daha odun lazım bize. Tamam, onları da topladık zaten.
Müsaadenizle avukatınız olmak istiyorum.
Şöyle.
Yusuf. Evet kardeşim.
Bir tane oh.
Bizzat ben yürüteceğim bütün işlemleri.
Aldık aldık aldık. Mis gibi
İyi de siz mesleği bırakmamış mıydınız?
odunumuz oldu. Yemin ederim mis gibi odun oldu.
Yani benim yıllardır yaptıklarımı siz yaptırdınız Melek Hanım.
Şöyle 32'den başlayalım.
Allah senden razı olsun oğlum. Yine dar zamanımızda yardımımıza yetiştin.
Şuraya. Şuraya. Bak şuradan çok güzel ev olur yani buradan.
Siz hiç merak etmeyin. Bu davayı biz kazanacağız.
Şöyle şöyle şöyle.
İnşallah.
Koyalım.
İnşallah.
Bu kadar uzunluk yeter. Onları da çok büyük yapamam. Burayı da şöyle. Yani bu odun bize fazlalığıyla yeter. Arkadaşlar.
Bir de odun çok işimize,
Yusuf amca sana çok teşekkür ederim.
Neden, ne için?
şu balta çok işimize yarayacak.
Öğretmenime yardımcı olmasaydın öğretmenim de aferin alamazdım.
Akıllı kızım benim.
Öyle.
Sen öğretmeninden aferin alarak zaten bana teşekkür etmiş oldun.
Dur lan.
Ödevi çok beğendi öğretmenim.
Heh.
Hatta sınıfta örnek bile gösterdi.
Arkadaşlar bir saniye videoyu durduracağım.
Allah hep böyle devam.
Arkadaşlar geri döndüm. Hem de çok güzel bir şeyle geri döndüm.
Hadi ama gala bugün. Kesinlikle gelmen lazım.
Anında kapıda zombi var.
Bu halde mi? Hayır.
Gel, git lan.
Bu halde yapamam. Kısa tüyler. Ya da şimdi alabilirsin.
Arkadaşlar evimi düzenledim. Buraya da sandıklarımı koydum.
Veet Yağlı Bant ile artık ısıtmaya gerek duymadan yeni Easy Gel Box teknolojisiyle en kısa tüyleri bile kökünden alır.
Kılıç falan aldım. Oğlum bak. Siktir git. Birazcık da dövüştüm.
Cildiniz 28 güne kadar pürüzsüz kalır.
Arada Creeper.
İnanılmaz.
Patlama abi.
Veet'le her an güzel.
Abi patlama.
Ben onun saçıyım. Başrolde her zaman Çünkü Burak Clear kullanıyor.
Oh. Abi gitmişler ya.
Clear saç derisini besleyen saç dökülmesini %98'e kadar engeller.
Arkadaşlar şu önemli eşya, şu eşyalarımızı şunları al.
Clear'le saçların her zaman başrolde.
Şunları koyalım. Arkadaşlar. Şunu da al. Şunu koy, şunu koy, şunu koy. Şunu da al. Şimdi
Kral Gurme.
ölmeye gideceğim.
Duvarı nem kapan Neriman teyze. Nem kapan duvar kararır. Kararan duvar evin havasını bozar.
Ama
Neyse ki Weber çözer. Kullananların %98'i Weber'i tavsiye ediyor. Webermantolama.com.
dur lan. Dur lan. Dur lan. Ah. Öldük. Öldüm, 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 öldüm.
Gizli gizli saçlarını taçlandır.
Arkadaşlar. Heh. Oh be. Şimdi açtığımız yerinde her şeyimiz de yerinde.
Maliyet avantajı sayesinde üreten herkesin kafası rahat.
Eşyalarımız da burada.
İhracat.
Ama yatak yapamadım.
Girişimciliğimizin yüzü hep gülsün maksat.
Bir açayım.
Kredi Garanti Fonu teminatlı kredilerle yanında Ziraat.
Oh. Sabah oluyor. Sabah oluyor. Ananı, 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 ananı.
Ziraat Bankası. Bir bankadan daha Turkcell'den her şeyi internetle yaptıran paket.
Siktir git. Oh.
Dilediğinizce konuşma ve mesajlaşma.
Bir ne yapabiliyoruz? Şu odunlarımızı alalım.
4 GB internet. Ayrıca kotanızla
Arkadaşlar bir de ben biraz daha odun topladım.
süper bir pakette.
Odun yeter dedik. Yeter dedik. Ama yetmedi odun. Ben de odunumuz bittiği için biraz daha toplayayım dedim. Birisi yok değil mi? Ananı orada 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 orada.
Kaçırmayın.
Dur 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 dur.
Peşin fiyatına 12 taksitle.
Arkadaşlar şunu öldürmemiz lazım. Geber lan.
Adı da. Ah geber geber ya.
Önden gidenlerde yaklaşan Recep ayı vesilesiyle üç ayların önemi ve faziletleri anlatılıyor.
Öldük bittik. Başka bir şey yok. Yok değil mi? Ananı.
Üç aylarda nasıl ibadet etmeliyiz?
Çocuğa bak.
Peygamberimiz üç aylara özel ibadet eder miydi?
Ağzına. Seyret.
Üç ayların fazilet ve bereketini tahsil etmek için neler yapmalı?
Hay. Bak.
Üç aylarda hangi duaları okumalıyız?
Çocuk var ya sana.
Recep ayının tamamında oruç tutulur mu?
Gel lan.
Ömer Döngeloğlu'yla Önden Gidenler bu akşam Kanal 7'de.
Şöyle açalım. Hey. Şat. Hemen. Al al al, tamam.
Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi ne getiriyor?
Öldü lan.
Cumhurbaşkanlığı süresi 2 dönemle 10 yılla sınırlandırılıyor.
Sıçarım ağzına. Hayırdır lan?
Siyasette değişimin önü açılıyor.
Şimdi ne yapmamız lazım? Yatak yapmamız lazım.
Cumhurbaşkanlığı seçimi için aday gösterilme şartları kolaylaştırılıyor.
Dur. He. Şurada bir tane bulduk. Keşke birazcık demirimiz olsa da. Ah, o zombi bizi görmedi. Tamam. Geber şimdi. Geber lan. Şunu gebertmemiz lazım. Aa var ya. Var ya bak. Bak şimdi. Bak çok güzel oldu bu. Şunu gebersin. Evimizi kaybetmeyelim de.
Anında beyazlık ve komple bakım. İsteklerinden ödün vermeyenler için bembeyaz dişler ve sağlıklı gülüşler yeni White Now CC'de bir arada.
Arkadaşlar bu çok güzel oldu. Şimdi yatağımızı yapabileceğiz. Şunu da oh öldür.
Signal. Birini seversen her gün seversin.
Keşke
Bu yüzden sen her gün iyi ol.
geber lan.
Her gün iyi ye ve her gün kalbine.
Geberdi bu da. Hemen şunu da gebertelim, eve gidelim ondan sonra.
Kalpos omega 3 kaynağı Besel'de. Kalbim her gün sende. Zır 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 tanımadığım bir numara.
Şunu da öldürdüm.
Kim bilir kim?
Nerede lan o ev? Evi kaybettik. Şu taraftaydı. Aynen.
Eğer önümüzdeki 2-3 gün içinde Sprite içersen zamanında sana çok ayıp etmişleri acayip.
Bu taraftaydı, bu taraftaydı, bu taraftaydı. Bu taraftaydı. Ev nerede lan?
Görüntülerden de belli.
Abi ev nerede?
Sprite işte böyle ferahlatır.
Evi kaybettik.
Shea Butter ve vanilyanın şımartan kokularıyla Dove duş jelinin nemlendirici bakımı bir arada.
Şu tarafta mı, şu tarafta mı?
Yumuşacık vücut ve benzersiz kokularla kendinizi şımartın.
Oğlum o tarafta da değil. Nerede lan bu ev? Şurada mı lan? Oh. Bulduk arkadaşlar evi. Çok korktum. Çok korktum. Bulamayacağız diye. Şimdi al. Ve sonra abi. Bir tane. Oh, yatağımızı yaptık ya. <coughs> Dur. Ne diyelim? Eh. Yatağımızı da yaptıktan sonra arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere, bay bay.